Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İpek. Bugün sizden gelen soruları cevaplayacağım. Ama sorularıma geçmeden önce aranızdan bir kişiye bir hediyem olacak. Hediyenin ne olduğunu merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Videonun içerisinde bazı ipuçları vereceğim. O zaman şimdi sorularımıza geçiyorum. Sorularınız bayağı fazla ama ben elimden geldiğince hepsini cevaplamaya çalışacağım. İlk soruyla başlıyorum. Ünlülerden en yakın kiminle arkadaş olmak istersin? Ben ünlülerden Edis'le yakın arkadaş olmak isterdim. Kendisini çok seviyorum. Ayrıyetten de çok eğlenceli buluyorum. O yüzden kesinlikle Edis. En kötü günün? En kötü günüm babaannemi kaybettiğim gün. İlk defa ailemden birini kaybettim. Onun için en kötü günüm kesinlikle o gün. Kalbini mi dinlersin, aklını mı? Ben genelde kalbimi dinliyorum ve sanırım biraz bu yüzden de kaybediyorum diyebilirim. Arada bir akılcı olmak da gerektiğini düşünüyorum. Siz siz olun, arada aklınızı dinlemeyi <laughs> unutmayın. En son gittiğin yer? Ben en son Londra'ya gittim. Keşke korona bitse de tekrar gitsem <laughs> dediğim bir lokasyon. Hangi üniversitede okuyorsun ve bölümün ne? Ben İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Ve korona müsaade ederse de mezun olmak istiyorum. En son mesaj attığın kişiyle arandaki ilişki. En son mesaj attığım kişiye bakalım. En son kimle konuşmuşum? En son Aysu'yla konuşmuşum. Hatta kanıt olarak da göstereyim burada. Aysu'yla iki yıldır tanışıyorum. İngiltere'de tanıştım. Çok çok yakın bir arkadaşım. Çok seviyorum. Şu ana kadar aldığın en mantıklı karar nedir? Şu ana kadar aldığım en mantıklı karar sanırım Fifty Shades of X sayfasını açmak oldu. beş yıl önceki ve beş yıl sonraki İpek'e neler söylemek istersin? Bundan beş yıl öncesine dönsem İpek'e diyeceğim şey şu olurdu. Lütfen kendin dışında kimseye güvenme. Çünkü boşa çıkartabilirler. beş yıl sonraki İpek'e de herhalde diyeceğim şey, kendin olmaktan asla vazgeçme. Bırak onlar istemiyorsa hayatında olmasınlar. En çok nefret ettiğin şeyler. En çok nefret ettiğim şey birincisi yalan. İkincisi de birinin yanında ağzını şapırdatması. Hiç sevmem ve hiç haz etmem.
Hiç haz etmem. En çok gitmek istediğin yer? Benim ömrü hayatım boyunca en çok gitmek istediğim yer her zaman İngiltere ve Londra'ydı. Ama ben iki sefer gitme şansını elde ettim. Sonrasında New York'tu. New York'a da gittim ben. Onun için şu aralar en çok gitmek istediğim yer İspanya. En son neye ağladın? En son birkaç hafta önce sanırım geçmiş fotoğraf ve videolarımı düzenleyip temizlerken geçmiş anılarıma dair bazı videolarımı izledim. Onları böyle izleyince bir an bir duygusallaşıp ağladım. Dövmem var mı? Varsa ne? Hiç dövmem maalesef ki yok. Ama olsun çok istiyorum. Eğer bir dövmem olursa da yıldız ya da kutup yıldızı dövmesi yaptırırım yüksek ihtimal. Kaç yaşındasın? yirmi iki yaşındayım. Eminim size yirmi iki yaşında <laughs> gözükmüyorumdur ama yirmi iki yaşındayım. Çok çabuk pişman olan biri misin? Ben eskiden çok çabuk pişman olurdum. Hatta her yaptığımdan pişman bile olduğum oluyordu. Ama son iki üç aydır çok şükür hiçbir şeyden pişman olmuyorum. Bir dizide oynama şansın olsa bu hangi dizi olurdu? Kesinlikle Elit olurdu. Ben çok seviyorum Elit dizisini ve bu aralar haberlerde gördüğüme göre de beş tane ana karakter diziden ayrılmış. Dizide eksik var yani. Yeni alımlar olursa Netflix'e söylüyorum. Ben çok isterim oynamayı. Bunun için İspanyolca bile <laughs> öğrenebilirim diyebilirim yani. En sevdiğin renk? Benim en sevdiğim renk kesinlikle mor. Hatta duvarlar bilmiyorum gözüküyor ama duvarlarım bile mor. Mor. En son ne zaman biriyle buluştun? Ben en son iki ay önce karantina başlamadan önce arkadaşım Gülşah'la buluştum. Gülşah. Hayatının dönüm noktası dediğin an. Hayatımın dönüm noktası bir, bir buçuk yıl önce yaşadığım bir olaydı. Olayı anlatmayacağım kesinlikle ama o an diyebilirim. Nerelisin? Erzurumluyum aslen ama hiç gitmedim. Herhangi bir resim eğitimi aldın mı? Bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Çizimleri ben yapmıyorum. Çizimleri kuzenim yapıyor. Ben sadece sayfayı yönetiyorum ve kurucusuyum sayfanın. Resim eğitimi almadı kuzenim. Kendi yeteneğiyle çiziyor. Bu arada resimlerin hepsi bize ait değil. Tüm resimleri biz çizmiyoruz yani. Kendime mal etmiş gibi olacağım biz diyerek ama hepsini Beren çizmiyor. Bazı resimlerimiz alıntı. Alıntı yaptığımız hesapları da zaten sosyal medyasını biliyorsak kesinlikle design kısmını etiketliyoruz. Ama eğer bilmiyorsak hiçbir şey etiketlemeden paylaşabiliyoruz. Asla affetmem dediğin bir şey. Ben hayatımdan öncelikle asla kelimesini çıkarttım. Çünkü asla <laughs> dediğim ne varsa hepsini yaptım. Asla dediğim her şeyi de yaşadım. Onun için asla kelimesini saymazsak affetmem dediğin şey, birincisi yalanı affetmem. İkincisi de arkamdan iş çevrilmesini asla ve asla <laughs> demiyoruz dedim.
Affetmem. En sevdiğin şarkıcı Türk ve yabancı olarak. En sevdiğim şarkıcı Türklerde Edis, yabancılarda da Billie Eilish. Burcun ne? Burcum Akrep burcuyum ben ama yükselenim de Oğlak. Akrep burcunun da yükselenin de özelliklerini taşıyorum. En sevdiğim dizi, benim en sevdiğim dizi Lucifer. Lucifer'ı çok seviyorum. Yeni sezonun gelmesini büyük bir heyecanla da <laughs> bekliyorum. Hiç piercingim var mı? Evet, İlayda'nın gazına gelip <laughs> biraz da isteyerek bir piercing yaptırdım. Tam kulağımın şurasında helix bölgemde bir piercingim var. Ama şu an e, bu cesareti gösterip yapar mıydım deseniz asla yapmazdım. <laughs> Sayfanın isminin arkasındaki anlam nedir? Sayfanın ismindeki anlam Fifty Shades of İk aslında. Fifty Shades of bildiğiniz üzere elli tonu demek. İ K isim ve soy ismimin baş harfleri. Yani aslında İpek Kara'nın elli tonu gibi düşünerek açtım. O şekilde de kaldı. Sevildi de. Sevildiğini düşünüyorum en azından. Yani seviyorsunuzdur <laughs> herhalde, bilmiyorum ama. Fobin var mı? Fobim var, evet. Ee, iğne fobim var. Bunu aşmaya çalışıyorum. Sürüngen hayvanlardan korkuyorum. Büyük böceklerden de korkuyorum. Bayağı fobim var da anlatsam video biter büyük ihtimalle. En sevdiğin söz? En sevdiğim söz hayatta her şey olması gerektiği için oluyor. Hayat mottom da diyebiliriz bunu aslında. En sevdiğin şarkı? En sevdiğim şarkı aslında değişiyor. Ama son bir, bir buçuk yıldır en sevdiğim şarkı Billie Eilish, Lovely. Hiç aşık oldun mu diye sormuş bir arkadaşımız. Evet, aşık oldum. Normalde sevmeyip sonradan sevdiğin bir şey. Hmm. Normalde sevmeyip sonradan sevdiğim bir şey. Nadir olan bir şey olduğu için bu. Biraz düşünmem gerekiyor. Hmm. Ha, ben motosikletleri hiç sevmem. Hiç sevmezdim daha doğrusu. Çıkarttıkları sese bile uyuz olanlardandım. Ee, arabaların önlerine atlamalarına sinir olanlardanım. Ama son bir buçuk iki yıldır motosikletleri seviyorum ve artık o ses olsun, atlamaları olsun gözüme batmıyor, onu fark ettim. Ben de Instagram hesabı açmak istiyorum. Bana tavsiye verir misin? Öncelikli olarak bir hesap aç. <laughs> Klişe bir söz ama önce bir hesabı aç. Ve bu hesabı ne için açmak istediğine bir karar ver. Çünkü bu hesap bir sanat hesabı olabilir, bir kişisel hesap olabilir, bir yemek hesabı olabilir. Ne istediğine öncelikle karar ver. Tabii sonradan ileride de bu hani değiştirilebilir bir şey. Sanata yönelirsin ama sonra yemeğe döndürmek istersin. Ama onca emeğin boşa gider. O, ve takipçilerin de gider. O yüzden öncelikle açacağın hesabın ne olmasını istediğine bir karar ver.
Kararını verdikten sonra düzenli paylaşımlar yap. Çünkü benim en önemli yaptığım ve gördüğüm şey düzenli paylaşım yapmak. Ben her gün elimden gelince paylaşım yapmaya çalışıyorum. otuz hashtag hakkımız var diye saçma sapan hashtagler kullanıp insanları kendine çekmeye çalışma. Çünkü fotoğrafla alakası yoksa kimse o fotoğrafa bakmaz. O yüzden düzenli paylaşım, görselliğe önem ver. Kesinlikle görsellik. Instagram demek aslında biraz görsellik demek bence. İkinci olarak görselliğe önem ver. Üçüncü olarak hashtaglerine özen göster. Bunları yaptığında zaten emin ol güzel bir sayfan olmuş olacak ve sayfana insanlar gelmeye başlayacak. En sevdiğin içecek kesinlikle vazgeçilmezim diyebileceğim ice latte'm. Hatta biraz sorularınızdan sonra soluklanmak için içeyim. Kesinlikle ice latte. <laughs> Başka bir opsiyon yok diyebilirim. Neden hep minimal çizim? Çünkü ben minimal çizimi çok seviyorum. Hep de severdim. Sonrasında minimal çizim biriktirmeye başladım. Gördüğüm çizimleri, seslerini alıp telefonumda kaydediyordum. Sonra baktım bir sürü minimal çizim biriktirmişim. Bunu neden insanlarla paylaşmayayım dedim ve bu şekilde aslında hesabımı açıp paylaşmaya başladım. Baktım güzel bir ilgi var. Çünkü Türklerde ben çok fazla minimal çizim üzerine Instagram sayfası görmedim açıkçası. Varsa gerçekten görmedim. O yüzden ben minimal çizimden böyle bir yol açtım ve böyle bir şekilde başladım sayfaya da. Sonra kuzenim dahil oldu. Çizimleri o yapmaya başladı. Özgün çizimlerimizi koymaya başladık. Tabii arada alıntı yapmaya yine devam ediyoruz. Sayfalarını bildiğim kişilere etiketlemeye de devam ediyorum. Hatta sizden gelen gerçekten güzel minimal çizimler olduğu takdirde onları paylaşıyorum da. Bir tane bir takipçiminkini paylaşmıştım. O şekilde minimal gitti. Hep de minimal gidecek yani. Düzenimi bozmayı düşünmüyorum. Hiç fiziksel bir kavgaya tutuştun mu? Ortaokul yılımda bir kızla fiziksel bir kavga evet yaşadım ama onun dışında fiziksel kavga hiç yaşamadım. Çünkü ben genelde konuşarak anlaşanlardanım. Gerçekten çok özlediğim bir şey. Gerçekten arkadaşlarımla elime bir kahve alıp sohbet etmeyi çok özledim. Umarım bir an önce de arkadaşlarıma kavuşup bu şekilde sohbet edebilirim. Sabahları hazırlanmam ne kadar sürer? Gideceğim yere göre değişir. Gideceğim yer çok özel, çok önemli bir yerse bir, bir buçuk saat de bulabilir. Ama çok gündelik bir yerse maksimum yarım saat diyebileceğim bir süre bu. Kaç yıldır çizim yapıyorsun? Bunu Beren için cevaplayayım. Sonuçta çizimleri Beren yapıyor. Tam olarak bilmiyorum aslında kaç yıldır yaptığını ama gözlemlediğim kadarıyla altı yaşından beri aslında bir nevi çizimler yapıyor. Eğer isterseniz de bu arada bir gün kanalıma Beren'i de konuk edip sizle çizimler üzerine yine böyle soru cevap olabilir ya da çizimleri nasıl yaptığına dair böyle güzel bir video çekebiliriz. İsterseniz hani bununla dair bir şeyler alta lütfen yorum yazın. Yorumlarınız benim için çok değerli, hele ki ilk videoda. Çevremdekilere hangi kelime söylenirse bu seni ifade eder. Çevremdekilere Pikachu derseniz kesinlikle beni ifade ettiğini söyleyebilirler.
En basiti şöyle göstereyim size. Kahve bardağımın altlığı bile Pikachu'lu. Ya da masamın üstünde Pikachu'lu böyle oyuncağım var, peluşum var gibi bir sürü aslında gerçekten Pikachu'lu şeyim var ev içerisinde. Kesinlikle Pikachu o yüzden. Giden misin kalan mı? Bunu çok duygusal birine sorduğunu düşünüyorum. Ben genelde kalanım ya. Ben gidemiyorum. Gidemiyorum. O yüzden ben kalan oluyorum hep. Kalanlar da üzülür, gidenler de biliyorum ama bence kalanlar biraz daha fazla üzülüyormuş gibi geliyor. Tabii konudan konuya değişir. O yüzden ben kalanım. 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 Gidemiyorum. Ne yapayım? Hayatında en değer verdiğin kişi? Benim hayatımda en değer verdiğim kişi annem. En son söylediğin şarkı? Ben yalnız kaldığımda çok fazla şarkı söyleyen bir insanım. E, karantina hali, evdeyiz. E, o yüzden kendi kendime böyle odamda kaldığım zaman ben genelde şarkı söylüyorum. Ama bu aralar, daha doğrusu genel olarak da bu böyle. Ama bu aralar en çok herhalde Billie Eilish'in I Love You şarkısını söylüyorum. Bir de Her Şey Seninle Güzel'i söylüyorum. İkisinden biri yani. Ben de bilmiyorum <laughs> cevabı tam olarak. En son izlediğin dizi, en son izlediğim dizi Netflix'teki Valeria'ydı. İspanyol dizisiydi. Çok beğendim. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bu arada sorularımız bitti. Bu kadarmış sorularımız. Çok teşekkür ederim değerli sorularınız için. Benim için gerçekten çok kıymetli bu sorular. Umarım cevapları da beni tanımanıza yardımcı olmuştur diye düşünüyorum. Videoda bir kusurum olduysa lütfen kusura bakmayın. İlk videom, ilk tecrübem. Heyecanlandım da biraz. Belki hatalarım da olmuş olabilir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, hatta fikirlerinize gerçekten açığım. E, alta yorumlar yazarak bana destek olabilirsiniz. Onun dışında da geldik hediye kısmına. Hediyem tam olarak Tam olarak dın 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 Oysho hediye çeki. Tüm detayları kendi kişisel Instagram hesabından paylaşacağım. Detaylara oradan erişebilirsiniz. Aranızdan bir kişiye çekilişle Oysho hediye çeki vereceğim. Videomun sonuna geldim. Çok teşekkür ederim değerli vaktinizi bana ayırdığınız için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve alta düşüncelerinizi yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.